Mesela ben Kağıthane'de oturuyorum. Kağıthane'de metroya bineceğim, geleceğim, burada ineceğim. Arabamla gelmeye gerek yok ki.
M altı hattımızdan sahili olan sekiz yüz metrelik bir füniküler hattımız. Çok önemli bir hat olarak görüyoruz bunu. Çünkü metroyu kıyıya bağlıyor. Bir saatte bir yönde üç bin kişi taşıyacak şekilde kapasitesi planlanmış bir hattımız. iki bin on sekizin sonundan itibaren burada ödenek yetersizliği olmuştu ve iki bin on dokuzun Nisan'ından itibaren de burada hemen hemen bütün çalışmalar durmuştu. Sözleşmesel bir takım sıkıntılar, ödenek sıkıntıları vardı. Biz bunları hızlıca çözdük ve bugün tasarımı başlattık, aracımızın tasarımını.
İnsanlar, öğrenciler özellikle buradan yukarıya rahatça çıkabilirler. İnmek rahattı ama çıkması zordu tabii ki.
M altı hattımızı denize, kıyıya indirecek olan füniküler hattımızın hemen yaya çıkışında bir iskele tasarlıyoruz. Bu iskeleyle karşı yakaya kısa mesafeli yeni şehir hatları planlıyoruz. Bunun çalışmasını da başlattık. Karşıdan buraya, buradan karşıya rahatlıkla gelinip daha sonra bir fünikülerle Avrupa yakasının ana metro omurgasına yolcularımız bağlanabilecekler.
Yani deniz ulaşımını her zaman tercih ederiz. O yüzden o güzel bir şey olur. Hem karşıya gitmek çok daha kolay olur.
Hızlı bir programla önce aracımızı tasarlayıp sonra da buraya getirmemiz on bir ay gibi bir süre bekliyoruz. Daha sonra da iki ay içerisinde aracın montajı ve testleriyle beraber on üç on dört ay içerisinde bu projemizi açmak istiyoruz. İstanbullular fünikülerin rengini belirleyebilir. Onlardan bu konuda desteklerini bekliyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.